Ya bu böyle gitmeyecek ya. Ya ben ne yapacağım ya? Baksana. Herkes zengin zengin etrafta takılıyor. Ben etrafta. Geçen gün pazardan bedavaya aldım. Şuraya gideyim. Bunlara bak. Yüzsüzler sizi. Gerçek söylüyorum bu arada. Anlamlı değil. Harbiden yüzsüzler. Lan oğlum. Ya onu öyle yüzsüz. Abla da yok ya. Çalsak. Valla market kuşlarını katayım şuradan. Şöyle hoppala. Hey. Oğlum şehirde komple köy mü var lan? Ya vallahi bu iş bayağı bir sıkıntı. Neyse. Artık bir pizzam oldu. Karnımı doyurabildim. Of. Fakir çalmasını bilmediği için fakirdi. O yüzden ben çok fakirim. Ama şurayı bulacağım. Oh, oh. Çok iyi ya. Vallahi sanki rahat bir yatakta uyuyormuş gibiyim ya. Ya ben de bir ne yapayım ya. Geçen günkü çaldığım pizzalar hala duruyor. Yiyelim biraz da. Hoppala tamam. Of of hadi kalkayım biraz. Etrafta takılalım. Neyse. Of herkes de bana artık gülüyor ya. Ya ben fakir olmayı kendim mi istedim? Kel olmayı kendim mi istedim? Ya aslında bir banka soygununa gidip bizim benim bir tane arkadaşım vardı. O bu işlerden anlıyordu. Aslında ona gidip de bomba falan alsam. O ne de olsa zengin olmuştu banka soygunundan sonra. Onun elinde bir sürü daha bomba var. Acaba onları alıp bir bankaya gidip de maskemi de takın, takıp da gitsem acaba iyi bir para kazanabilir miyim? Hiç olmazsa şu saçımı güzel yaptırmak istiyorum ya. Bu ne lan? Bu ne? Şuna bak ya. Kerim valla. Bu böyle gitmeyecek. Ben şurayı... Aa, benim dayı şeyde oturuyor değil mi? Şu arkada. Bankanın arka. Bankanın arkaya gidelim.
Hemen koş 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 koş. Çok da uzun bir mesafe değil yani. Neyse. Koş bakayım, koş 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 koş. Hadi bakalım. Burada bir yerde olacak. Aa, onun mekan şurasıydı. Aha. Bu ne lan? Aa, onun mekanı değil mi? Onun mekanın girişi. Şuradan ben beş dakika eşyaları alayım da çıkayım. Tamam abi ya. Hallederiz ona ya. Değil mi? Hallederiz, hallederiz dost. Sen bana sadece birazcık para getir ve benim kimliğimi gizle. Tamam tamam ya. Sonunda sıkıntı yok abi. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Kendine iyi bak. Oğlum bombaları aldık da geldim. Şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi ben çıktım da bankayı nasıl soyacağız? Aha. Benim aklımda bir fikir var. Aslında onun mekanına yeniden giriş yapayım. Bir dakika. Onun arka girişinin var bir tane var ya. Havalandırma boşluğundan girebilirim. Çok dikkat. Tamamdır. Yavaş yavaş gitsem aslında beni duymayabilirler. Hmm. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Şuradan biz bir girelim. Of. Burada yürümem lazım. Aşağıya bir kontrol edeyim ya. Biri var mı? Yok. Hemen girin. Hemen. Oh. Sonunda geldim buraya. Kapıyı açması birazcık zor oldu ama neyse. Şunu hemen şuraya koyalım. Bir dakika. Of. Canım sıktı. Hayır, hayır. Hayır, ben yüzümü gizleyemedim. Sıkıntı o, ben yüzümü gizleyemedim. Bir dakika.
Neyse koş koş oraya sonra bakarız. Ya Remzi demişti ki ben dükkanda değilim demiş. Ben gidiyorum şimdi saçımı falan ektireceğim demişti. Oh geldim. Burası bence yeterince iyi. Parayı da aldık var ya, bir gömçürdük parayı. Çantama soktum şöyle, çantamdan da göstereyim size. Para mükemmel para he. Remzi'nin hakkı da şuraya koyarım ben şimdi. Aa dur lan, kasaya bırak demişti. Dur lan dur. Çantaya koydum yanlışlıkla. Şöyle hoppala yüz seksen bin. Gitmez lan, benim elimde bir milyon var. Demişti yüzde yirmi beşini en az ver diyor. O yüzden iki yüz elli bin falan vereceğiz. Tamam, iki yüz elli bin bitti. Şimdi zaten dükkanlarda şey olarak geçiyor abi paralar. Öncelikle bir bankaya gitmemiz lazım. Zaten benim yüzümü de pek görmemişler. Niye? Çünkü kameraları hacklemiştim. Allah'tan video başlamadan önce kameraları hackledim. Neyse. Remzi birazdan gelir. Ben de gideyim bari. Parayı notu da bıraktım zaten. Not bıraktım, o kamerayı koydum diye. Neyse. Öncelikle bir bankaya gideceğiz değil mi? Sonra Starbucks'a falan gideceğiz. Paramızı ödeyeceğiz. Sonra şeyimizi alacağız. Aa hiç kimse yokmuş lan bankada. Git ben şunlardan alayım bir tane. Merhaba. Ben bir tane mavi kart alacaktım da. İşleminiz hemen başlatılıyor. Lütfen çıkmayınız. Aa, teşekkür ederim. Paramızı çekelim şöyle. Tamam ya. O parayı yedekte dursun diye yaptım. Şunu alayım da paraları ödeyip ödeyip Şuradaki sekiz yıllık harcamamı yapayım da ben şöyle bak. sekiz yıldır üzerimdeki kıyafetlerin parasını ödemiyorum. Artık teknoloji çok geliştiği için şöyle bir şey var. Ee, sen gidip de ee, neydi, cihazlara giriyorsun abi şeyine. Merhaba cihazımız. on yıl önce falan bu yoktu. Tamam, yüz elli T L'mizi ödedik. Ben şimdi buradan bir kahve alayım. Hoppala gidelim. Ya ben bir saçımı ektirecektim ya. Nerede, nerede kaldı abi o? Ama ondan, ondan önce bir havuz partisi. Yey yey. Aa bir dakika. Ben bir Rockstar şeyine gideyim. Orada sadece Rockstarlar giyiniyordu. Oo bak bu yakıştı işte. Tamam ya, bu ne ya? Güzel oldu. Neyse gidelim. İyi. Artık bir milyonerim. Yakında YouTube kanalı falan da açarsam milyonerliğimi katlayacağım. Şimdi ise sadece özel güçlerimin tadına bakmak istiyorum. <laughs> Şaka şaka. Geçen gün Iron Man kostümü vardı beş yüz T L'ye. Oğlum onu bile alamadım lan. Onu alsaydım keşke. Sonuncu vardı. Onu da biri almış herhalde. Şehirde turluyor. Etrafta takılıyor. Lan ben onu alacaktım ya. Neyse saçımı şuradan bir şeyler yaptırayım. Aa dur lan, ben bir kart girecektim. Şöyle ben bir en pahalı saçtan alabilir miyim? Aynen. Tamamdır. İşleminiz başlatılıyor. Aa erkek konuşuyor lan. Hepsi kız konuşuyordu. Neyse. Saçımı yaptık da. Bir aynaya bakayım ya. He? Abi bu çok iyi saç. Saçım çok iyi. Ya bu ne? Fena güzel. Abi artık ben bir green mi oldum?
Yes. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu serinin devamını isterseniz like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Bu arada bu serinin devamından size bir özet geçeyim. Bu serinin devamında yani özetimiz şöyle çok kısa olacak. Abi gerçekten bombastik bir şeyler olacak. Ş- e, Türksün, Türklerle karşılaşacağız. Kavga falan filan. Yani bayağı iyi şeyler olacak. Bay bay.